Evet, Tüm Üstün Zekalılar Derneği devlet okullarında okuyan üstün zekalı çocukları tespit etmek için bir proje hayata geçirmeye hazırlanıyor. Projenin adı STEM Laboratuvarları. Proje ilk etapta İstanbul Avrupa yakasındaki 10 pilot okulda başlayacak.
Yer altında ne kadar nerede maden var hepsini biliyoruz ama yerüstü hazinelerimiz olan üstün zekalı ve dahi çocuklarla ilgili maalesef çok bir fikrimiz yok.
Devlet okullarında okuyan üstün zekalı çocukları tespit etmek için yola çıktılar. İstanbul Kalkınma Ajansı'na sunulan proje başarılı projeler arasına girdi. Proje TÜZDER, Yıldız Teknik ve İstanbul Teknik Üniversitesi ile Sarıyer İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce ortaklaşa başlatıldı. Projenin adı STEM Laboratuvarları. Science, Technology, Engineering, Mathematics yani fen bilimleri, teknoloji, mühendislik, matematik sözcüklerinin baş harflerinden oluşan laboratuvar demek.
Aslında geçen yıl Profesör Doktor AzizSancar'ı biz davet etmek üzere North Carolina'daki üniversitesine gittiğimizde zihnimizde böyle bir proje fikri canlandı. 10 okul belirlenecek ve bu 10 okulda STEM laboratuvarları kurulacak. Robot setleri, zeka oyunları setleri, 3D yazıcılar dahil olacak.
Öğrencilere eğitim verecek 200 kadar teknoloji tasarım, fen bilgisi ve matematik öğretmeni de eğitici eğitimi alacak. Türkiye'de 650 bin civarında üstün zekalı çocuk olduğu tahmin ediliyor. STEM laboratuvarları ve bu laboratuvardaki derslerle amaç bu çocukları tespit etmek.
Sıra dışı düşünme, strateji, düşünme becerileri, yaratıcılık gibi birçok beceriyi de ölçen bir laboratuvar olacak. Farklı düşünebilen, sorgulayan çocukları rahatlıkla fark edecekler.
Programın sürdürülebilir olması da şart.
STEM laboratuvarlarını destek eğitim odaları gibi kullanabilmeleri lazım. Bu sayı aslında yok denecek kadar az. Bu konuda aileler mutlaka talepkar olmalılar.
Zeka seviyesi 120-130 arasında olan çocuklar parlak zekalı, 130-145 arasında olanlar üstün zekalı, 145 ve üzerindekilerse dahi olarak nitelendiriliyor.
Genelde uykuları azdır. Okumaya, yazmaya genelde erken başlarlar. Kelime hazineleri çok geniştir. Genelde liderlik yetenekleri iyidir.
Projenin ilk olarak Sarıyer'de başlatılması hedefleniyor. İngiltere, Japonya, Finlandiya anaokulu düzeyindeki STEM konusunda gelişmiş önemli ülkeler. TÜZDER Başkanı bir örnekle STEM'in Türkiye için de önemini özetliyor.
Birinci sınıfta zeka testi yapılmış 155 IQ skoruna sahip. Ama dördüncü sınıfa geldiğinde o skorun 120'lere, 115'lere düştüğünü gözlemliyoruz. STEM de bir devlet politikası haline getirilmeli.